Pahalı ürünler satarken markaların çoğu aynı hataya düşüyor. Birazdan bu hatayı ve çözümünü anlatacağım. Pazarlamada buna çevre etkisi diyoruz. Pahalı bir ürün düşünelim. Satmak için Nişantaşı'nı mı tercih edersiniz, Esenyurt'u mu? Tabii ki Nişantaşı, değil mi? Çünkü Nişantaşı lüksü, kaliteyi ve prestiji çağrıştırıyor. İnsanların pahalı alışveriş deyince akıllarına gelen ilk üç semtten birisi. İşte burada marka konumlandırma devreye giriyor. Esenyurt'ta satamaz mısınız? Tabii ki satabilirsiniz. Ama daha fazla efor ve zaman ister. Markaların en büyük hatası görsel hiyerarşi, yani görselliğin kalitesini unutmaları. Pahalı bir ürünü amatör içeriklerle pazarlamak, lüks bir restorana plastik masa sandalye koymak gibi. Nasıl ki Nişantaşı'ndaki bir mağaza size lüks ve kalite hissiyatını veriyorsa, sizin sosyal medya hesabınız ve web sitenizde müşterilerinize aynı hissi vermeli. Hedef kitleniz daha reklamınızı gördüğü anda evet bu kaliteli bir marka demeli. Bunu profesyonel içerik yönetimiyle yaparsınız. Kaliteli çekimlerle, kaliteli kurgularla yapabilirsiniz. Ben buna vitrin etkisi diyorum. Sosyal medyayı ikinci bir dükkan olarak düşünüp yatırım yapmak zorundasınız. Unutmayın, Nişantaşı'ndaki mağazalar nasıl özenle hazırlanıyorsa sizin dijital vitrininiz de o kadar özenli ve düzenli olmalı.